Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hesabımızı göstereceğiz. Yani bakın, karakterler 7 şey. Burada şöyle enderler max. Süper enderler değil. Yani Sutu, Piper, Pam. Bunlar da max değil. Bunlar da değil. Yani bakın, iki tane de efsanevi. Yani şöyle iki tane efsanevi kostümümüz var. Antivirüs 8 bit. Ne var ya? İşte bakın. ID'imde Kelly varsa bu arada Brawl Stars'taydım. Neyse, durun, şuradan şöyle çıkalım. Bak. Hı. Kostümlerim Şeytan Ems, İzci Gaz, Jessica Stu, Piper'da yokmuş. Aha, Pem'de bu. Frank'te bu. Bibi'de bu. B'de bu. Lan. Nani'de Çan. Edgar'da hızlı silahşör var. Griff'te yok. Grom da yok. Bonnie'de Icarus var. Ash'te yok. Sam'de de. Bende de bu var. Frank'te yok. Ama düşünüyorum belki. Mesela burada var. Burada sinema manager. Burada Malging. Drunk yok. Mortis, Gala. Hermex. Max'te. Byron'da Byron sahilde. Burada da Tumin var. Yani başka kostüm yok bundan. Ya, onda da tek bu var. Clancy de bu var. Crow'da bu. Leon'da da grafiti var. Hatta sokak kedisi Lozot var. Ama ben grafitiyi kullanayım ya da yok ya. Bunu kullanacağım. Aksesuarlar da şöyle. Gizli iyileşme. Verimli atışlar. Eşya var bunda tek. Burada komba çarkı.
Ben bunu öneriyorum çünkü ek hasar veriyor. Bunda yok. Neyse. Neyse bunu alayım. Alayım en iyisi ben. Neyse ben aldım daha bir şey de yok. Sonunda X Faktörü. Edgar'da zaten her şey var. Gececi kalkan, eşyalar max, serçiniş var. Hiper şarj bile var yani. Nani'de zaman bükücü. Frank'de karışık olmaz çekim güç. İşte hasar, güç hırsızı ve sünger var. Ben neyse bunu kullanıyorum. Pam de yok. Neyse. Başka ha. Rico'da çoklu top atar. Ben öneriyorum. Julian Dynamite'da iki tane şey var. Deneme atlayıcı ve patlayıcı. Kılıklı mı? Neyse ben de kılıklı. Rosa'da haşin çalılar. Poco'da 2'de 2 düz solo. Hasar akortiyası. El Primo'da Suplex desteği, alevli atlayış ya da meteor hissi var. Burada yer sarsıcı. Colt'ta bu. Bu. Bir de bu. Bu ve bu. İsterseniz Colt'la ilgili bir seri çekebilirim. Neyse. Bu konumuz değil. Ha, Shelly'de de adımızdan. Neyse arkadaşlar. Hesabım bu kadar değildi. Kostümleri de gösterecektim değil mi? He, bakın Nita'da çok var. Colt'ta da burada yani turuncu ve sarı saçlı bunlar Rombrock. El Cruz'dan vampirim var bir de. El Cruz'dan mı seçiyorum bir de? Ha, bunda da bu. O çoğu var yani. O kadar en iyisi, hatta ikisi. İkisi var.
Rosa'da yok. Jessie'de tek yazlıkçı var. Dynamite'de çürüyen. Bu da ölü kutuların Mortis Games'ten ölü kutulardan çıkmıştı. Kardan atan. Bunu almıştım. 8, 18 bit. Bunu da bu hesabı lanetten almıştım. Bunu da biliyor musun Rico? Bundan maskat Drill. Bundan ay lanet Penny. Bunda da Goblin. Bunda da Jackie. Bunda Gaz. Bunda Emz. Neyse bunları göstermek. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Hadi bay bay. Görüşürüz.